Destur ya pir, üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, on dört masumu paklar, on yedi kemerbentler, yirmi dört bacılar, kırklar, seksen Horasan pirleri. Ölür mü Hazreti Ali, Pir Hacı Bektaş Veli, ölür mü Mustafa Kemal, ölür mü? Bizlere okumayı, yazmayı Mustafa Kemal öğretti. Zalimlerin zulmüne boyun eğmemeyi Kerbela'da Alevilerin yoluna kellesini kurban eden İmam Hüseyin öğretti. Bizler için nelere katlandı İmam Hüseyin biliyor musunuz? Bir mektup uğruna Kerbela'da tuzağa düştü. Canından çok sevdiği yeğeni İmam Kasım, İmam Hasan'ın oğlu, Şah Hüseyin'in kızını çok seviyordu. Ama canından çok seviyordu. Ey babam, biz bu Kerbela'ya geldik. Bize tuzak kurdular. Bunların istedikleri senin canın, benim kanım dedi. Ama baba, ben damat kınamla seni zalimlerin, zulümlerin eline teslim etmem dedi. Evet, İmam Kasım cenge gitti, cenge. Şah Hüseyin'in yeğeni cenge gitti. Evet, İmam Kasım'ın cenazesi geldi. Dayanır mı Ali Ekber'in yüreği, dayanır mı? Ey babam, şah babam, pirim babam, ben burada dururken seni zalimlerin, zulümlerin eline teslim edemem dedi. Ama Şah Hüseyin dedi ki, ey oğlum, canım oğlum, ben Şah Hazreti Ali'nin oğluyum. Ben canıma, başıma gelecekleri biliyorum. Onların istediği benim kanım, benim canım dedi. Ama dayanır mı Ali Ekber'in yüreği, dayanır mı? Hayır babam, benim cesedim senin önüne serilmeden önce ben seni gönderemem dedi. Evet, gönderemem dedi. Şah Hüseyin'in gözleri iki çeşme ağlıyor. Elleriyle kızgın toprakları savuruyor ki nasıl? Ey Allah'ım, ben başıma gelecekleri biliyorum. Yavrumun canını da aldılar, kanını da alıyorlar tek tek diyor. Evet, gidiyor Ali Ekber, babasıyla vedalaşıyor. Ey babam diyor, ben Şah Hazreti Ali'nin torunuysam benim de başım dik, hiçbir zaman yıkılmadı ve yıkılmayacak diyor. Babasının alnından öpüyor ve cenge gidiyor.
Dayanamıyor Alekber, dayanamıyor. on beş gün, yirmi gün su içmemiş bir insan ne olur? Kurumuş, yarılmış dudakları. Alekber dayanamıyor, geri geliyor. Ey babam, pirim babam, ne olursun şu vücudumda bir direm ter kalmadı diyor. Şah Hüseyin diyor ki, ey oğlum gel yanağımı sor diyor. Alekber babasının yanağını soruyor ki kurumuş, derileri dökülüyor. Ey oğlum gel dilimi sor diyor. Alekber babasının diline bakıyor ki çatlamış, çatlaklardan kan akıyor kan. Sırf bizler için, bizleri ayaklarda kalmamız için yapıyor bunu. Gidiyor Alekber, gidiyor. Dayanır mı Şehriban anamın yüreği, dayanır mı? İki gözleri iki çeşme, yoluyor saçlarını. Ne olursunuz yardım edin diye bağırıyor ama ama kim destek çıkacak ki Kerbela'da? Kimler çıkar? Hiç kimse çıkmıyor canının korkusuna. Evet, İmam Ali, Alekber gitti cenge, şehit oldu geldi. Şey, İmam Hüseyin gidiyor cenge, İmam Hüseyin bizler için gidiyor. Şehriban anam ayaklarına kapanıyor. Hayır Hüseyin gitme, gitme diyor ama Hüseyin durur mu? Canından çok sevdiği yavruları gitmiş. Ama Ali Ekber'in başı dik, hiçbir zaman boynu eğilmedi ve hiçbir zaman da eğilmez. Neden? Bizim gibi sevdikleri peşinde olduktan sonra güveni var, sevenleri var. Sizlerden destek bekliyoruz. İmam Hüseyin aşkına. Gitti Ali Ekber Kerbela'da Aleviler için kellesini verdi. Zalimlerin zulmüne boyun eğmemeyi bizlere öğretti. Bizler de zalimlerin zulmüne boyun eğmedik ve boyun eğmeyeceğiz. Şah Hüseyin!